Ordan Burdan kanalından herkese hayırlı Ramazanlar değerli dostlar. yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş A yüz bir aktüel ürünlerinde yine farklı kategorilerde güzel ürünler var. Hızlıca bakalım resmi katalogdan. Paşabahçe Grace servis tabağı otuz santim çapında yüz elli beş lira. Ayaklı kapaklı servis tabağı otuz bir santim çapında iki yüz elli T L. Bunda yine yüz elli civarı ürün olduğu için küsuratları dokuzları doksan dokuzları yuvarlıyorum. Fazla video uzamasın, vakit almayalım. Dönem bambu sunum tablası iki yüz lira. Paşabahçe Rabi kupa ikili doksan T L. Paşabahçe Frezya tatlı tabağı on altı santim çapında otuz beş lira. Nehir döner standlı altı parça baharatlık seti beş yüz lira. Lav desenli su bardağı üçlü takımı yüz elli beş T L. Lav ayaklı sunum bardağı ikili yüz elli beş lira. Lav taban boyalı meşrubat bardağı üçlü takımı yüz yirmi beş T L. Lav altılı pasta tabağı on altı santim çapında iki yüz elli T L. Lav taban boyalı su bardağı üçlü yüz on beş lira. Lav katlı cam sunumluk yüz on T L. Lav kahve yanı su bardağı üçlü yüz lira. Luminarc Aspen salata kasesi yirmi yedi santim çapında yüz lira arkadaşlar, büyük bir kase. Borosilikat pipetli bardak ikili yüz otuz T L. Borosilikat bombeli meşrubat bardağı beş yüz mililitre altmış T L. Bambu kapaklı borosilikat yağlık bir litre iki yüz lira. Videoya destek için abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkürler desteklerinize. Bambu kapaklı borosilikat demlik iki yüz elli T L. Ahşap kulplu emaye sosluk iki yüz lira. Essenso tava ve sahan seti altı yüz T L, çeyizlik olarak düşünülebilecek ürünler arasında. Düdüklü tencere beş litre yedi yüz elli T L. Hascevher kumsal altı parça tencere seti bin yüz lira. Saklama kabı seti altılı yüz kırk T L. Saklama seti kilitli dörtlü yüz otuz beş lira. Erzak kabı üç litrelik elli T L. Buzdolabı düzenleyicisi var kırk üç T L. Figürlü saklama kabı dörtlü takımı elli T L. Kristal tepsi ister yuvarlak ister dikdörtgen, gümüş renkli ya da altın renkli elli T L. Kaseler var. Mesela bir nokta sekiz litrelik olan elli T L, derin bir kase. Aprilla dijital göstergeli saç düzleştirici beş yüz lira farklı renklerde. Pierre Cardin saç maşası dokuz yüz lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü bin T L. Kiwi elektrikli yatak süpürgesi bin yedi yüz lira.
Arzum Peri saç kurutma makinesi dokuz yüz T L. Kiwi şarjlı süt köpürtücüsü yüz kırk T L. Arzum Okka Türk kahvesi makinesi bin dört yüz lira. Kiwi şarjlı kahve ve baharat öğütücü yedi yüz lira. Kiwi elde dikiş makinesi iki yüz doksan T L. Pierre Cardin dijital baskül iki yüz seksen lira. Arzum Mistost tost makinesi iki bin T L. Derin kase, bir de arkadaşlar bunun dört buçuk litrelik olanı, şu büyük olanı var. Bunun fiyatı doksan iki elli. Pipetli bardak yedi yüz mililitre yüz lira. Nem kilitli tuzluk on beş elli. Asılabilir soft kapaklı çöp kutusu dört litre hacmi var yetmiş beş T L. Cam sabunluk üç yüz lira. Çok amaçlı mutfak rafı bin T L. beş fonksiyonlu duş başlığı altmış lira. Takı ve aksesuar organizeri çeşitleri. İster böyle düz olan var, İsterseniz, e, kapaklı gibi yetmiş T L. Mop temizlik kova seti yedi, altı yüz lira. Volta V S bir iki tekerlekli elektrikli moped otuz bin T L. Volta üç tekerlekli elektrikli moped var. Bunun da fiyatı kırk bin lira arkadaşlar. Apec yüz yirmi beş C C benzinli motosiklet otuz beş bin T L. Volta elektrikli motorlu bisiklet yirmi bin lira. Pirana Bluetooth kulaklık üç yüz lira. S E G altı programlı bulaşık makinesi on bir bin beş yüz lira. S E G yedi kilogram kapasiteli çamaşır makinesi on bin beş yüz T L. S E G buzdolabı iki yüz kırk iki litre on bir bin T L. S E G buzdolabı dört yüz yirmi yedi litre yirmi bin T L. Meya Dekor dört artı bir bistro set. Ne var arkadaşlar? dört tane böyle minderli sandalyesi, bir de masası katlanabilir bunlar. altı bin beş yüz lira. Aynı markadan iki artı bir minderli bistro set var. iki bin yedi yüz lira. Bir de iki artı bir Simenola set var. dört bin beş yüz T L. Elektronik ürünlerde J V C altmış beş inçlik Android T V yirmi beş bin T L. Onvo elli inçlik Google T V on üç bin beş yüz lira. Valiz çeşitlerine gelelim. Mesela şimdi büyük boy valiz sekiz yüz kırk T L, orta boy valiz yedi yüz kırk T L, kabin boy valiz altı yüz kırk lira. Seldur L E D ampul dokuz watt gücünde kırk beş T L. Pirana suya dayanıklı Bluetooth hoparlörü üç yüz lira. Kiğılı erkek uzun kollu gömlek beş yüz elli T L. Erkek polo yaka cepli sweatshirt üç yüz elli T L.
Kadınlar için düğmeli pijama takımı dört yüz lira. Çift kişilik kenar korumalı yatak alezi iki yüz seksen T L. Tek kişilik olan yatak alezi var, iki yüz lira da bu. Jakarlı yastık yüz otuz lira. Yastık alezi altmış T L. Silk Blue kadın fitilli kalın askılı atlet yüz otuz lira. Silk Blue erkek bambu atlet seksen T L. Silk Blue kız çocuk atleti üç ila on yaş arası elli T L. Silk Blue kadın fitilli silip ikili yetmiş lira. Erkek çocuk atleti var elli T L. Kadın fitilli yüksek bel bato ikili yetmiş beş lira. Erkek boxer altmış beş T L. Erkek çocuk boxer'ı doksan beş lira ikili. Kız çocuk fitilli silip üçlü doksan beş lira. Desenli külotlu çorap yetmiş beş T L. Kadın soket çorabı beşli seksen beş lira. Şimdi balıkçılık malzemeleri de var. Accent Fishing markalı bayağı bir ürün var. Balığa meraklı olan arkadaşlarımıza duyurulur. Rastgele diyelim. Olta zili elli T L. Silk Blue erkek soket çorap üçlü elli lira. Üçlü çorap çocuklar için kırk beş T L. Çocuk soket çorabı ikili otuz lira. Kadın çift tokalı terlik iki yüz yetmiş T L. Kadın mantar tabanlı terlik iki yüz yetmiş lira. Kadın erkek kot terlik çeşitleri var seksen beş T L. Erkek çift cırtlı çift tokalı terlik çeşitleri yüz otuz lira. Kadın terlik çeşitleri yetmiş T L. Kadın hasırlı terlik altmış T L. Kadın yüksek tabanlı sandalet yüz otuz lira. Erkek çift toka poli terlik yüz otuz lira. Kemerli terlik yüz lira. Çift tokalı terlik yüz lira. Çilek desenli terlik doksan lirayken kız çocuk çilek desenli terlik yetmiş beş T L. Belderya yirmi dokuz can çift amortisörlü bisiklet yedi bin lira. Şimdi geldik balık malzemelerine. Sahte balık çeşitleri yedi buçuk santimlik olan seksen lira. Daha büyük on bir buçuk santimlik olan yüz lira. Accent Fishing olta misinası iki yüz metre yüz otuz lira. Katlanabilir kamp sandalyesi iki yüz doksan T L. Kamp taburesi yüz lira. Balıkçı çantası yirmi litre dört yüz lira. Ledli kafa lambası seksen T L. Bahçe seti üçlü yüz elli lira. Accent Fishing olta sehpası üç yüz otuz lira. Klipsli fır döndü elli beş lira. Swerve çiçek tohumu yirmi T L. Sıvı bitki besini altmış lira. Oyuncaklara bakalım. Neşeli evim yüz seksen T L. Doktor çantası yüz otuz lira. Meyve kesme seti yüz yirmi T L. Araba halı yüz altmış lira. Piknik sepeti yüz elli T L.
Veygo peluş ahtapot üç yüz elli lira. Söktak iş araçları yüz on T L. Oyuncak taşıyıcı tırlar üç yüz otuz lira. Dinozor taşıyıcı araç yüz altmış T L. Oyuncak iş araçları yüz yirmi T L. Süpermak kamyon iki yüz yetmiş lira. bin parça puzzle seksen T L. Söktak traktör kamyon ya da kasalı iki yüz otuz lira tanesi. Balık ve ördek tutma oyunu yüz otuz lira. Oyuncak Eliz mutfak seti iki yüz otuz lira. Barbie parıltılı bebek iki yüz elli T L. Temizlik kovası seti yüz otuz lira. Oyun hamuru oyuncak seti doksan T L. İlk boyama albümü kitapları elli beş lira. Bu da arkadaşlar son üründü. Çok teşekkürler videoyu izleyenlere, beğenenlere, yorum yazanlara, abone olanlara, destek olan tüm takipçilerimize selamlar olsun. Hayırlı Ramazanlar. Mutlaka BİM yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş kataloğunda da göz atmanızda fayda var. Onda da bayağı fazlaca ürün var. Hoşça kalın.